Biz bugün e, görevlilerle röportaj yaptık. Onların duygularını, düşüncelerini aldık. Buradan olma, burada olduklarından memnun musunuz? Onları aldık. Yaptığımız bu.
Başladı.
Merhaba. İşte karşımızda gönüllü olarak gelen bir e, görevli. Onlara birkaç soru soracağız. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, sağ ol.
Evet. E, buraya gönüllü olarak geldiniz. Memnun musunuz buradan?
Sen ya memnunuz tabii Rize'den dedi. Biz İstanbul'daydık, haber geldi e, Rize'ye.
Hı hı.
E, Erciş'e dedi deprem oldu diye yola çıktık oradan. Bir gün sonra buraya geldik.
Hı hı.
Tabii tırımızı burada açtık. Halkımıza dedi buradaki halka dedi çay vermek için, çay ikram etmek için.
Hı hı. Hı hı.
Ve
Peki e, şu anda bayram ve bayrama gitmediniz, burada kaldınız gönüllü olarak.
ya oldu bir e, tabii e, herkes ister ailesinin yanında olmak ama dedi burada da bayram dedi kutlamak o bir ayrı bir e, nasıl diyeyim bir güzellik oldu bizim için.
Neler hissediyorsunuz? Hı hı. Hı hı. Hı hı. İşte vatandaşlara çay imkanı. Sen yemek dolduruyorsun gördüğüm kadarıyla. İnsanları görüyorsun, aç insanları.
Ekmek mi istiyorsun?
Yani onlara yemek verilmek, kayın, karınlarını doyurmak nasıl bir şey?
İyi bir şey yani güzel bir şey. Yani mutlu oluyoruz yani insanlar. İnsanların yüzü güldükçe bizim de yüzümüz gülüyor.
Gel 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 gel.
Ya bu ekmek canım bir konuş. Kolay gelsin abi.
Sağ ol kardeş.
Ekmek dağıtıyor.
Sağ ol.
Abi peki burada çalışmak nasıl bir duygu? Nasıl memnun musunuz?
Abi nasıl memnun olmazız? Kurban olan ben sana. Milletimize, vatanımıza, ülkemize hizmet edik. Ya. Kimi kimi Erzurum'dan gelmiş, kimi Elazığ'dan.
Kolay gelsin abi.
Biz Elazığ'dan geldik. Ankara'dan gelen var, Düzce'den gelen var, İstanbul'dan gelen. Herkese hizmet edecek mecbur.
Peki abi bayram ve ba- siz bayrama gitmediniz.
Ya bize her gün bayram kardeş. Ne diyecek bayram? Abi bu da bize bayram işte ne olmuş?
Peki.
Milletimize, halkımıza yardım edik kardeş ne olmuş? En güzel bayram.